Ee, Brawl Stars Efsanesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte Jessie'de yenilmez taktik buldum. Ve arkadaşlar size bunu hangi haritalarda yapılır ve nasıl yapılır size bunu göstereceğim. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben az önce bir video çekmiştim ama kahvaltı olduğu için durdurmuştum. Telefonu kapatma, kapatmamam gerektiğini unuttum. Ve e, telefon kapandığında kayıt bitti. Ama o videoda da kanıt olarak göstereceğim. beş savaş kutum ve iki tane büyük kutum vardı. Ve iki tane büyük kutumun ilk açılışında, yani birincisinde arkadaşlar El Primo çıktı. Ve direkt iki maç kazanarak yirmi kupaya kastım. Ee, on altı savaşçımız oldu. Bu şekilde de gittikçe karakterimiz büyüyor, karakterlerimiz büyüyor, çoğalıyor, ailemiz de büyüyor de, diyelim. <clears throat> Öncelikle arkadaşlar ödül avında işe yarar. Büyük oyunda işe yarar. Bu arada bende iki tane bilet gelmiş. Ee, ondan sonra <clears throat> ve hesaplaşmada tek tek hesaplaşmada yalnızca e, işe yarar. <clears throat> Onun bilgisini vereyim. İki tane büyük kutuyu da o etkinlikten kasmıştım. Neyse. <clears throat> Kusura bakmayın. Evet, şimdi taktiğimizi göstermem için öncelikle özel gücümüzün olması lazım. Yani taretin. Ve tabii ki de <clears throat> tabii ki de canımızı da doldurmamız lazım. Barley tehlikeli olur. Bizim de olduğumuzu belli edelim. Rosa. Eğer ölmezsek taktiğimizi göstereceğim. Mesafeyi uzak tutmaya çalışıyorum zaten. <clears throat> Evet. Arkadaşlar şuraya taretimizi koyuyoruz. Taretimizin hemen yanında da biz duruyoruz. Bu sayede biri geldi mi hem taretimiz vuracak hem de biz vuracağız ve bizi kimse görmeyecek. Ufak hareketler yapacağız. Taret zaten belli olmuyor ve sürekli hareket halinde. Evet arkadaşlar. Bu sayede bir düşmanımız geldiği zaman hem taretle hem de Jessie ile saldırabileceğiz. <clears throat> Tek hesaplaşmada biraz daha etkisiz. Çünkü zehirli gaz bulutları geliyor. Ama şu anda bir düşman gelirse taretle beraber saldıracağız. Amaç bu yani.
Ee, ben size bunu ödül avında daha güzel göstereceğim. Mesela şu an çok güzel olurdu Rosa'ya karşı. Gelsin bakalım şu Rosa. Evet, mesafeyi uzak tutalım. Abo. Yoksa böyle mahveder bizi. Ama taktiğin mantığı o yani. <clears throat> Onun bilgisini vereyim. Size bir de bunu ödül avında göstereceğim. Yanlış hatırlamıyorsam ödül avında çok işe yaramıştı. Yani çok işe yarıyor tabii ki de ama bayağı inanılmaz derecede işe yaradığı bir e, oyun modu vardı. Onu unuttum. Bu arada iki bin yüz on kupada olduk. <clears throat> iki bin iki yüz kupada savaş kutusu geliyor ödül olarak. Ee, İnşallah <clears throat> iki bin iki yüz kupaya da bugün ulaşabileceğiz. Ee, zaten ulaşırsak videosunu çekerim. Arkadaşlar yani bir game videosu. Ödül avınları göstereceğim Jessie'nin Jessie'nin mantığını. Ve arkadaşlar e, ondan sonra El Primo ile bir el atıp videoyu bitireceğim. Öncelikle evet Jessie ile ödül avında da gösterelim. Bu taktik sayesinde, evet bu arada ödül avıymış. Doğru, güzel. Bu taktikle kupada katılırız. Bu arada bizim takıma gelin. Jessie yenilmez taktiğimiz var. Leon ve B yenilmez taktiği ihtiyacımız bile yok. Öncelikle özel gücümüzü doldurmamız lazım. Taretimizi getirmek için. Evet. Ee, şimdi şurası güzel gibi. Burada zehirli gaz bulutları da yok. Bakın buradan taretimiz uzaktan bile ateş edebiliyor. Gördüğünüz gibi şimdi biz de ateşledik. Evet, görüyorsunuz. Bakın biz öldük ama taretimiz hala orada. Taretimiz ateşlemeye devam ediyor. Güzel bir yenilmez taktik. Ben taretimi şimdi daha güzel canlısını getirdim şuraya ve ateşliyoruz. Gördüğünüz gibi rakibimiz kaçıyor. Evet, Daryl fark etti. Bir tane de taret şuraya koydum. Evet, taretimiz çok kötü bir yere koydum. Bu yüzden oradan destek veremedi. Ama hala üç yüz doksan iki canımız var. Gerçekten güzel bir taktik Jessie ile. Şimdi bakalım. <clears throat> Evet, aldık. Bakın taretimi öldürdü e, Rosa. Ama taretim ona hasar verdi. Evet, şimdi yeniden yenilmez taktiğimizi uygulayabiliyoruz. Bu sefer şuraya koymak istiyorum. Taretimizi yerleştirdik.
Şuradan uzanmak istedim. Tabii buraya Bea veya Leon da gelirse güzel olur. Resmen dörtlü bir oyun şekli. Bunu Penny'de de yapabilirsiniz bu arada. Penny'de de aynı mantıkla yapabilirsiniz. Sadece o bomba için biraz daha gecikir. Bakın taretimiz uzaktan nasıl desteğini veriyor. Leon veya Bea de burada olsa <clears throat> taretimizi öldüremez kimse. Ama Leon ve Bea orada ilgilenirken iki güzel karakter. Biz de taretimizle birlikte orada e, orayı koruduk yani. Yıldızlarımızı aldık. Bu arada bir savaş kutusu gelecek galiba derken geldi. Bir savaş kutumuz. Yani savaş kutusunu biriktireceğim yine bir beş tane yapmaya çalışacağım. Onun bilgisini vereyim. Ee, şimdi El Primo ile bir el atıp El Primo'yu günlerdir, haftalardır gelmesini bekliyorum. Ender kadar ağır siklet. Ama bunun ödül avında değil. Hesaplaşmada tekli modda oynayacağım. Hesaplaşmada beşinci bile olsanız artı üç kupa veriyor. altıncı bile olsanız artı dört kupa veriyor. Ama <clears throat> çift böyle değil. Yine El Primo'da yakın mesafede çok etkili. Bakın Jessie bizim taktiği yapıyor sanırsam. Ama tarıtını kullanmamış. Ayrıca ben El Primo'nun özel gücünü de çok seviyorum. Bu maç kullanmaya çalışırız hatta. üç tane enerjimiz de var. Yükümüz var yani. yedi bin iki yüz canımız var şu an. Gidiyoruz. Oraya kadar gitmiyor yani. Evet arkadaşlar, sorun oldu <clears throat> ve video bitti. Ama şu an devam ettiriyorum. beşinci sıradaydık. Şu an ikinci sıraya kadar yükseldim. Zaten o süresince bir kill aldım. Şimdi özel gücümüzü kullanma vakti. Uzaklaşma Daryl. El Primo geldi. Çekilin yoldan. Allah. Aldı bizi. Aldı bizi. Çünkü canı çok fazlaydı ve Daryl da kötü bir karakter değil. Ama iki bine kadar indirdik. El Primo'nun yakın mesafede gücü budur. Burada da artı sekiz kupamızı aldık. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.